Well, it's been a few years since you were born, and we're so to a time. So close your eyes, make a wish, blow out the candles, everyone. Happy birthday, happy, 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 happy birthday, happy, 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 happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear you. Happy birthday to you. Woo!
Doğum gününü kutlamaya geldim.
Semih, dünyaya gelişinle dünya güzelleşmiş.
Ayça, sana ömründen ömür verilmiş.
Sevin, neşelen ve coş.
Goncaydın, açtın, gül oldun, iyi ki doğdun.
Şunu bil ki sen Ayça için doğmuşsun.
İyi ki doğmuşsun, Ayça'nın arkadaşı olmuşsun.
Uzun ve dileklerinin gerçekleştiği bir hayat pastası hediye ediyoruz sana.
Bu doğum gününde hediyeler arasında kaybolasın.
Bu ne ayrıcalık, hediyeni kıskandık valla.
Semih, Ayça doğum gününü kutlar.
Doğum günün Ayça için çok özel ve değerli.
Semih, bugün çok çok özel. Neden mi? Çünkü sen doğdun.
Ayça yeni yaşında mutluluk denizinde boğulmanı diliyor.
Mumlarını söndürürken bizi unutma sakın.
Hadi yine iyisin. Mutlu ve neşeli bir gün daha senin.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun, doğum günün kutlu olsun.
Ayça'nın gözleri kamaşıyor sana bakarken.
Oo, bakıyoruz da yaş aldıkça güzelleşiyorsun Semih.
Semih, yok öyle pastanı bizsiz yemek.
Haydi bakalım Semih, sen kaç oldun bugün?
Ayça her yeni yaşında.
Yanında olmazsa ölürmüş.
Güneş gibi doğmuşsun Ayça'nın dünyasına.
Güneş kadar sıcak.
Kar tanesi kadar berrak.
Yağmur kadar saf.
Temiz bir hayat yaşamanı diliyoruz.
Ensistik.
Yok olmak.
Kadar acı. Sen nefes. Kader gerekli. Canım kadar. Değerlisin.
Yokluğun.
Yağmura yazı. Yazmak kadar.
Zor.
İyi ki.
Doğdun.
Her şeyim. Doğum günün geldi.
Arkadaşlarınla oyna. Gününü gün et. Haydi durma.
Doğum günün geldi.
Üfle mumlarını. Ye pastanı. Haydi durma.
Doğum günün geldi.
Gün senin günün.
Zıpla eğlen.
Haydi durma.
İyi akşamlar Semih Bey. Evet, bugün sizler için geldik, İstanbul Beşiktaş'tayız ve gördüğünüz tüm insanlar sizlerin doğum gününü kutladı. Tabii kim sayesinde? Ayça Hanım'ın sizlere bu videoyu armağan ettiği mimarlığı sayesinde. Biz de sizler için çıktık, sokaktaki tüm insanlara doğum gününüzü kutlattık. Çünkü Ayça Hanım için çok değerlisiniz. Gerçekten tekrar doğum gününüz kutlu olsun diyoruz ve geldik nereye? İkinci sürprize. Bu videonun ikinci sürprizindeyiz. Herkes sizin doğum gününüzü bildi ama tek bir yer kaldı. Orası da neresi? Gökyüzü. Gökyüzüne direkt fenerlerini sizler için uğurlayacağız. Hep birlikte izleyelim. İyi seyirler diliyoruz.
Semih Koç doğum günün kutlu olsun.